Üslü ifade, size ufak bir tanım yapayım arkadaşlar. Yine sayının karesi demek. İşte bir sayının karesini yazdığınız zaman alt taraf tabandır, üst taraf üsttür. üçün karesi diye okunur. üçü iki kere yazacağım anlamına gelir. üçü iki kere yazacağım ve çarpacağım anlamına gelir. üç kere üç dokuz eder. Bu şekilde arkadaşlar. Sayının küpü nedir? ikinin küpü olarak yazdığımı düşünün. iki üzeri üç, iki tabandır, üç üsttür. ikiyi üç kere yazacağım anlamına gelir. bir, iki, üç, iki kere iki dört, dört kere iki sekizdir bunun sonucu. Bakın karesini ve küpünü size kısaca anlattım. Kütle ölçmeye yarayan eşit kollu terazinin bir kefesine cisim, diğer kefesine ağırlık konulur. Terazide sağ ve sol kefeler aynı seviyede olduğunda denge sağlanmış olur. Terazi dengede olduğunda cismin kütlesi kullanılan ağırlıkların kütleleri toplamına eşittir. Bir paketin kütlesini bulmak isteyen Zeynep, aşağıda verilen eşit kollu teraziyi ve ağırlıkları kullanmıştır. Kullanılan her ağırlığın kilogram cinsinden kütlesi üslü ifade şekilde ağırlıkların üzerine yazılmıştır. Şimdi şekle geçeceğim arkadaşlar. Bunları okudum çünkü şekille soru aynı anda sığdığında, sığdırdığımızda çok küçük oluyor. Zeynep terazinin sol kefesine paketi, sağ kefesine iki tane mavi. Bakın bundan iki tane koyuyormuş. Bir tane sarı, üç tane kırmızı. Ağırlık yerleştirdiğinde terazinin dengede olduğunu görüyor. Buna göre Zeynep'in terazinin sol kefesine koyduğu paketin kütlesi kaçtır? Bakın ikinin küpü demek ikiyi üç kere yazıp çarpacağız demektir. Ne yapar? sekiz yapar. Bundan kaç tane var? iki tane var. sekiz kere iki on altı eder. O yüzden buraya on altı yazıyorum. beşin karesi beş çarpı beş demektir. yirmi beş eder. Bundan bir tane olduğu için yirmi beşi olduğu gibi yazıyorum. üçün karesi demek üç çarpı üç demektir. dokuz eder. üç tane olduğu için bundan da dokuz kere üç, bakın dokuz ile üçü çarpıyorum yirmi yedi. Bundan da yirmi yedi oluyor. Topladığım zaman on üç, beş daha on sekizin sekizi elde var bir, iki, dört, beş, bir de elde altı. altmış sekiz kiloymuş paket. Cevabım Denizli olur arkadaşlar.